Geçtiğimiz haftalarda çölyak hastası olduğumla ilgili bir video paylaşmıştım ve düşündüğümden çok daha fazla mesaj aldım.
Bazı
Bazı insanlar benzer deneyimlerinden bahsettiler. Bazı insanlar da çölyak kelimesini ilk defa duymuşlardı. Hangi bölüme gitmeliyim, teşhis nasıl kondu vesaire bu tarzda sorular çok geldi. Ben dahiliyeye gidip kan verdim. Bu tamamen benim kişisel deneyimim. Tanı veya tedavi için kesinlikle doktorunuza başvurun. Bir diğer en çok aldığım soru ise belirtileri nelerdi? İşte burada herkesin cevabı farklı oluyor. Bazı çölyak hastaları gluten yediği anda hastanelik olabiliyor. Bazıları ise yıllarca benim biraz midem hassas deyip böyle geçiştiriyor. Peki bende nasıl başladı? Glutenli bir şey yedikten sadece on dakika sonra karnım şöyle oluyor. Bunun yanında ağrı, hazımsızlık, sertlik, bazı bağırsak sorunları. Ama bu iş sadece fiziksel değil çünkü çölyak sadece glutensiz beslenmekten çok daha fazlası bence. Restorana gitmeden menü araştırmak, dışarıda birisi sana bir lokmadan bir şey olmaz dediğinde içindekileri bastırmak, bir kere ve bir kere daha ve bir kere daha kendini açıklamak. Ama şunu da söyleyeyim, korkulacak bir şey yok. Zor mu? Evet ama imkansız değil. Ve şunu fark ettim. Bazen vücudumuz gerçekten bize bir şey anlatmaya çalışıyor ve biz strestendir, herkes şişiyor, ben abartıyorumdur deyip o sesi bastırıyoruz. Kendi vücudunuza lütfen kulak verin. Vücudunuz size bir şeylerin sinyalini elbette gönderiyor. Bazen en büyük değişim ufak bir farkındalıkla başlıyor ve ben şu anda burada yaşadıklarımı sizinle paylaşmaya ve süreci birlikte yürütmeye devam edeceğiz.